Merhaba arkadaşlar, bugün size kardeşime kışkırtma videosu geldi. Bugün geliyor arkadaşlar. Şimdi kardeşime yaklaşık bir on dakikada on dakika on dakika kardeşime ne yapacağım biliyor musunuz? Acısını çektireceğim. Onun aa, aa, çok acı acı acıtı acıtı onu ye, yiyeceğim onu, yani bitireceğim onu, parça bin çıkaracağım. Ağlamaktan sürünecek. O yüzden onu ona ağlatacağım. Şimdi şöyle ufak bir tane bir şey daha yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi ona bir tane vuracağım, kaçacağım. Evet, hazır mısınız? Gelin, şu anda bu kurbanımız bu. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ses yiyor.
Sana bir şu tuvalette bir şey var, bir girsene. Bu ne? Bir gir gir girsene, o ne lan? Ya, tuvalete gidiyorum onu. Sonra acısı büyük gelecek, ne oldu? Kaldı burada. Hadi sikeyim, tamam. <laughs> Lan! Su yapma öyle. Kapıyı çarpma. Arkadaşlar Turan'ın birinci kışkırtmamızı yaptık. Şimdi ne yapıyorum? En sevdiği silgisini yırtıyorum. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burada yeni sevdiği silgisi var. Şunu açalım. Şimdi bunu çıkaracağım. Bu çıkarıldım bilmiyor sonra. Şimdi Sura'yı çağıracağım ve kaçacağım. Sura abi gelir misin? Bak.
Anneanne!
Ne oldu?
Anne kimi koparmış?
<laughs> Tuttum ellerinden.
Kapattık ya.
Niye?
Çok korkunç.
Sıcak diye hava. Şey serin diye.
Ananı sikeyim.
Yapma.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Kaç.
Senin değil ki var.
Şimdi onun gözüne vuracağım tekmeyle.
Ya sıcak soğuk var geçmiyor hiç. Ya ulan!
Arkadaşlar tuvalete gittim kendime. Hayır. Oh, yapma lan. Işığı açıp kapatıyor. Ben korkmam oğlum. Üşüdüm de. Arkadaşlar bomba bomba video. Bu videodan ayrılmayın arkadaşlar. Daha neler yapacağım neler. Bari böyle tükürelim. Sonra ne yapıyorsun? Sonra en sevdiğin bebeğini bana göstersene. Bir video çekiyorum da. Bir de video çekiyorum ben bu arada sonra. Versene bebek, versene bir iki dakika bir şey bakayım. <laughs>
Ne?
Isırma ısırma. Geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Şu an çok şaşırdım. Şimdi ne yapacağım? Şöyle kapatırım.
Korkmuyorum.
<laughs> Şimdi onu terlik atacağım. Terlik nerede lan? Ha, terlik. Sonra ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum biliyor musun? Bunu yapıyorum.
Aa! Yapma! Anneannemin terlikini attı bana.
Sana mı yaptım?
Anneannemin terlikini attı.
Tamam. Arkadaşlar ben kurtulup geliyorum. Evet arkadaşlar. Tekrardan buradayım. Tuvalete yine geldim. Salak tuvaleti olduğumu sanıyor. Suat gelsene. Tuvalete bak ya.
Ne?
Bir gelsene tuvalete.
Tamam. Aa! Uyan! Ya! Dur! Uyuyacağım ben biraz. Dur.
Tamam tamam. Su sen bir içeri gitsene, ben bir şey yapacağım.
Ne?
Sen iki dakika bir şey yapacağım burada.
Ya hayır, uyuyacağım.
Video çekeceğim ben, video.
Hayır, uyumak.
Tamam gözünü kapat o zaman. İyi uyu. Ben içerideyim. Uyu sen.
Ya uyan, sen bunu ben hiç uyumam.
Tamam ben video çekiyorum seni.
Oğlum, dur oğlum. Sen burada çıkma. Sen uyuma odada dur.
Tamam duruyorum.
Sen ama hiçbir şey yapma.
Tamam gel dediğimde gelemem, bir şey yapacağım.
Ama devam edelim bana.
Sur abi gelsene.
Uyan! Oğlum sen sakın beni burada
<laughs> Tamam.
Uy!
<laughs> Yemin ederim çok kötü bir abi oldum. Arkadaşlar şu anda sonra çok ağlıyor. Şimdi ona ne yapacağım? Biliyor musunuz? <laughs> Sinirlenmiş. Salak ya. Arkadaşlar şu anda çok gülüyorum. <laughs> Neden çok korkuyorum? Çok komik gerçekten çok komik ya. Şimdi ne yapacağım? Diş fırçası dişlerini dişlerini fırçalayacağım. <laughs> Benim çok komik ya.
Kalkın çocuklar, sabah sabah oldu.
Yapma.
Kalkın çocuklar, sabah oldu. Bir kit diyorum bir geliyorum arkadaşlar bakın. Bu video bir on like gelir. Bu videoyu bir on kişi izlesin. İzler. Bence gelir çünkü çok çok komik. Sakın bu videodan ayrılmayın, çok çok. Daha neler yapacağım neler. Sonra daha neler yapacağım. Bu ortaya açacağım onun kafasına. Sura abi tuvalete gelsene. Açacağım kafasına. Sura abi tuvalete gelsene. Tamam korkutmayacağım. Tuvaletin içine gel. Ne oldu? Arkadaşlar görüş. Arkadaşlar soru kurtunu şu anda Sura alıyor. Kapa girdim. Şöyle ışığı kapatayım. Işığı açayım arkadaşlar, korkmayın. Hatta ışığı açayım. Bir dakika. Şu an korktum. Altıma sıçtım biraz. Arkadaşlar korkmayın. Korkmayın buraya da kadar. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim. Seviyorum. Bay bay. <laughs> Demek Umut abini gebertti. Sıfır aldı. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.